Edirne'deki tıbbi aromatik bitkiler ve boya bitkileri bahçesi çiftçilere alternatif ürünler sunuyor.
Tıbbi aromatik ve boya bitkileri bahçesinde de yaz dönemi gelmesiyle, bitkilerin canlanmasıyla tarımsal faaliyetler hız kazanmış durumda.
Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'ne bağlı bahçede iklim koşullarına uyum sağlayan tıbbi aromatik özelliğe sahip türler yetiştiriliyor.
Yaklaşık 8 yılı bulan bir geçmişi olan tıbbi aromatik bitkiler bahçesinde bulunuyoruz. Burada gerek bölgemizde yetişen, gerekse ülkemizin farklı yerlerinde fakat Edirne'nin iklim koşullarına uyum sağlayan muhtelif türleri, aromatik, tıbbi aromatik özelliğe sahip bitkileri burada yetiştiriyoruz.
Enstitü Müdürü Doçent Doktor Adnan Tülek, üreticilerin daha çok gelir elde etmesi için çalıştıklarını belirtti.
Burada bizden sonra ki süreçte de çiftçilerimizin bu katma değeri yüksek olan bu ürünleri üretmesi ve gelir elde etmesini amaçlıyoruz.
Tülek, enstitüde 60 farklı türde bitki yetiştirdiklerini söyledi.
60 civarında bitki mevcut. Bunlardan tabii burada tek yıllık olanlar olduğu gibi çok yıllık olanlar var. Çalı formunda olan, ağaç formunda olan bitkiler var.